Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat on beş elli bir Mardin Seyahat. Villa İstanbul, İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş elli bir Mardin Seyahat, Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Yalova. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Mardin Seyahat, Ali Osman Ulusoy. Demir T V iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat üç Mardin Seyahat. Saat on beş yirmi bir Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş kırk beş Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Mardin Seyahat, Ali Osman Ulusoy. Demir T V iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat on beş elli bir Mardin Seyahat, Villa İstanbul, İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Varan Turizm. Saat bir buçuk Pamukkale Turizm, Yalova. Kamil Koç. Saat bir buçuk Lüks Yalova Seyahat, Gebze Harem. Saat bir buçuk Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Saat on bir buçuk Nilber Turizm, İstanbul, Edirne. Metro Turizm. Saat bir buçuk Varan Turizm. Saat bir buçuk Pamukkale Turizm, Yalova. Kamil Koç. Saat bir buçuk Lüks Yalova Seyahat, Gebze Harem. Saat bir buçuk Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin.
Saat on iki buçuk Mardin Seyahat. Saat on iki buçuk Pamukkale Turizm. Saat on bir buçuk Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Saat iki buçuk Kale Seyahat. Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Urfa, Mardin. Kamil Koç. Kamil Koç'un biri geliyor, biri gidiyor. Saat iki buçuk Van. Saat on bir buçuk Mardin Seyahat. Saat üç buçuk iki Kamil Koç. Eskişehir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Saat üç buçuk Metro Turizm Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler.